Herkese selam dostlar. Nasılsınız? Şöyle bir gazlama günü yapalım dedim. Çok da aslında uslu sürmeye çalışacağım ama şöyle bir E beşe doğru çıkalım. Buradan döndük. İlk videoları kanala yükledim. Şu an aslında güzel bir izlenme almaya başladık. Tabii çok yavaş. Şöyle bir aynamı da düzelteyim. Ee, şu an tabii çok az olması, yavaş ilerlemesi normal. Ama gün geçtikçe bu daha da iyi olacaktır diye umuyorum. O nereden geliyordu ya öyle yolun ortasında insan? Şu ileride durak var herhalde, oraya gidiyor. Neyse biz şöyle E beşimize doğru dönelim. Burada bir kasis var. Evet. Sinyali de kapattım. Devam. Polis mi o? Bak nereye pusmuşlar ya. Abi ne olur beni çek. Eyvallah. Çevirmediler, şükürler olsun ya Rabbim. Abi nereye pusuyorlar ya? Bak. Onlar da işini çözmüş artık. Tam böyle virajın ardına böyle soteye pusuyor. Oraya gelen adam bir de tek şerit kaçamaz ondan yani mecbur. Dönen adam o polisin kucağında yani kaçarı yok. Ben şöyle biraz E beşte biraz hızlanıvereyim. Evet. Şöyle bir vitesimi de atayım. Az benzin yakayım. Ya bildiğiniz üzere vites ne kadar yüksek, devir ne kadar düşük olursa motor ya da araba o kadar az benzin yakar. Şöyle bir gaza da geldim ha şu an bak. İyi de gittim. Şuradaki çıkıştan sonra bir emniyet şeridine doğru yöneleyim. Buradaki emniyet şeridi bayağı geniş. Şöyle bir top speed deneyelim. yüz elli, yüz elli beş, altı, yedi, sekiz. Ah, biraz korktum. Daha da giderdi aslında ya ama çok korktum. Şu an o yediğim rüzgarı size anlatamam. Ve hani, e, bilmiyorum, belki uzun yıllardır motor kullanan biri için bu çok normal olabilir ama hani, e, öyle bir rüzgar vuruyor ki beni sallıyor. Motora bacaklarımla sımsıkı tutuyorum, ellerimle sımsıkı tutuyorum. Sanki, e, motoru da savuruyormuş gibi hissediyorum. Motorun tabii hafif olduğundan da kaynaklanıyor olabilir bu. Ama çok, e, ürpertici bir durum. Şöyle uslu uslu gidelim biraz. Çok atraksiyon yaptık şu an. <laughs> Bak şimdi adam, şimdi İstanbul trafiğinde bunlar çok normal. Adam emniyet şeridine de atlar. Gider mesela sağ sinyal veriyor ama girmeye de bilir o sağa bu adam.
Şöyle mesela arkamda da bir şeyler yaşandı bilmiyorum. Burada yine bir emniyet şeridi kullanan bir servis. Bunlar çok normal yani İstanbul trafiğinde. Alıştık artık. O yüzden bizim olabildiğince dikkatli olmamız lazım. Mesela sağ sinyal verdi, emniyet şeridi kullandı ama durmadı orada. Garip. Acaba ileriden sağa mı girecek? Onu da yapmayabilir. Yani bu İstanbul'daki şoförleri anlamak çok zor. Gerçi ben de İstanbul'da bir şoförüm ama e, yani trafik sizi bunlara itiyor ne yazık ki. E, bizim de yapmamız gereken tek şey burada kendimizi korumak. Şurada bir dikkatlice geçeyim. Heh. Şöyle gündüz de bir video çekeyim dedim. Biraz çıktım. Çok aslında konuşacak da bir konumuz yok gibi. Ama biraz gazlamak istedim. Bir de geçen videoda motoru e, almaktan vesaire biraz bahsettim. Bu videoda da biraz motor fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Gerçi yani motorların fiyatı çok arttı. Ama gerçi yani ülkemizde neyin fiyatı artmadı ki yani bu e, bizim ülkeye özgü bir durum aslında. Yani şu an ülke şartlarına özgü bir durum. E, her şeyin fiyatı arttığı için motorların da e, fiyatı arttı aslında. Ben iki bin on sekizde Motobike Expo'ya gitmiştim, motor fuarına. Orada bu motorun üstüne oturdum. Tabii eski kasasına, yani bunun değil direkt. Üstüne oturdum ve e, fiyat aldım. otuz bin lira mıydı? otuz bir bin lira mıydı neydi? Bundan beş yıl evvel. Ve şu an geldiğimiz noktada yani yüz yetmiş yüz seksen bin. Bilmiyorum bu daha nereye kadar böyle devam edecek. Ee, şöyle biraz dikkatli de gitmeye çalışıyorum da. Aklıma bu emniyet şeridinden vesaire giderken hep şeyler geliyor. Yani şu soldaki adamların her an birinin önüme atlayabileceği. Bir de e, rahmetli Barkın Bayoğlu'nun, altın elbiseli adamın e, söylediği şey vardı videolarında, böyle trafiğin, akan trafiğin işte yüzde onu, on beşi kadar daha hızlı gideceksiniz vesaire diye. Biraz da ona dikkat etmeye çalışıyorum. Yani gerçi biraz önce belki akan trafikten bir yüzde yirmi, otuz, kırk daha hızlıydım ama e, genelde o yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi daha hızlı gitmeye çalışıyorum. Özellikle de e, koşullar uygun değilse daha da yavaşlıyorum. Mesela reis şöyle beni geçti. Hop gitsin bakın, bak nasıl hızlandı ya maşallah. Motorcu kardeşimiz. Yani böyle durumlarda genelde böyle gaza gelip birden gaz açıp hot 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 diye gitme taraftarı değilim ben. Yavaş yavaş o da gitsin, ben de gideyim. Herkes gitsin. Gün sonunda önemli olan hepimizin başarılı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yoluna ulaşması bence.
Şöyle mesela burada emniyet şeridi geniş, biraz hızlandım. Ee, ileride böyle emniyet şeridi bitiyor. Oralara doğru biraz yavaşlamak lazım. Genelde bunlara dikkat ederek sürüyorum. Ee, şöyle biraz yavaş gidelim. Şu an iş çıkış trafik saatine de yaklaştık. O yüzden trafik de iyice sıkışıyor. Ee, ama tabii motorcu için biraz daha şey, bak bak nasıl hiç umurunda değil. Direkt çıkıyor insanlara ya, maşallah vallahi. Hiç yani bakmıyor aynasına falan, umurunda değil oralar. Ben çıkarım ve o yolu alırım diyor adam. Yani o yol onun hakkı. Bu yol ona vaat edilmiş bir toprak. Anasının ak sütü gibi helal. Şöyle geçelim şuradan yine emniyet şeridine. Ya İstanbul'daki yollar da garip tabii. Gerçi diğer illere göre belki çok çok iyidir ama emniyet şeridi mesela burada çok geniş. İleride bir yerde bitiyor. Tekrar başlıyor. Ee, garip biraz. Yani bu e, ve asfalt da genelde bu sağ şerit emniyet şeridinin olduğu yerlerde düzgün değil. Tüm bu durumlar bir araya gelince de motorcular için tabii riskli e, ortamlar oluyor. Ayrıca e, bir de bu yerdeki beyaz şeyler. Mesela bu emniyet şeridinde bir sürü beyaz çizgi var. Veya bu emniyet şeridinden çıkarken şu düz beyaz çizginin üstüne gitmek zorunda kalabiliyoruz. Bunlar acayip kayıyor yani. Böyle hele ki e, biraz yağmur değdiğinde üstüne buz pateni gibi yani. Tabii burada bilmiyorum lastiklerim dandik mi değil mi, ondan mı kaynaklanıyor emin değilim. Motorun üstünde stok Continental lastik var. E, stok olarak bu geliyor. E, ben de hani lastikten iyi midir kötü müdür e, çok anlar mıyım? Bak şimdi biraz yol ver de geçeyim ya. E, çok anlamadığım için bunu da e, değiştirmek istemedim açıkçası. Abi biraz önce beni geçen kardeş değil mi ya? Hop ne yapıyor? Durdu, bir şeye bakıyor orada. Bak minibüsler çok tehlikeli. Minibüslere dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bunlar her an her yere girer. Her durumda canının istediği hamleyi yapar. Yolcu almak için ve yolcu indirmek için e, nerede olduğunun hiçbir önemi yoktur. Caddenin her yerinde yolcu alabilir ve bırakabilir. O yüzden dikkat etmek şart. Yani şu bariyerlerin üstünden atlayıp gideceği yere giden yolcu gördüm ben. Hani adam gelmiş bu emniyet şeridinin ortasında yolcu indirmiş. Tabii yolcu mu istedi onu da bilemiyorsun ama yine de sen indirmemen lazım yani. O adamın da can güvenliğini tehlikeye atıyorsun. Kendinin de, içindeki diğer yolcuların da ve bizim de yani diğer trafikteki araçların da. Neyse artık bu ülkede bunu yapacak çok bir şey yok gibi.
E, biz alışacağız. Yani biz kendimizi korumakla mükellefiz. O yüzden yani diğer insanları yönetemeyiz ama kendimizi yönetebiliriz. O yüzden biz dikkat edip uslu uslu gideceğiz. Buradan giderken de çok korkuyorum yani. Çok dar bir emniyet şeridi. Ya belki <laughs> birçok motor sürücüsü olarak, e, için çok geniş olabilir ama bana çok dar geliyor. Bu arabalar da her zaman bu kadar böyle sola yanaşmıyor. Bazıları çok sağa yanaşmış oluyor bu emniyet şeridine. Öyle durumlarda çok korkuyorum. Hmm, Başka işte yani kendinize dikkat edin. Güvenli sürün arkadaşlar. Çok da söyleyecek bir şeyim yok. Ee, bu videoda da şöyle gündüz gözüyle de bir video çekmek için çıktım aslında dışarı. Ee, güzel de olur umarım. Yani beğenirsiniz umarım. Kanalın abone sayısı falan şu an çok az. İzlenmelerimiz çok az. Ama yani sabırlı olacağız. Günden güne bunlar iyileşecektir. Siz de videolarımı gördükçe denk geldiysek abone olursanız sevinirim. O zaman kendinize cici bakın. Hoşça kalın.